iki bin yirmi beşin Yıldız Falı, Arzu Kök. Her yeni yıl bir öncekine göre sitem yüklü geçe gelmiştir. Gelecek yeni yıl her ne kadar umut barındırıyor gibi algılansa da yine de geleceğe duyulan merakın etkisiyle yıldız fallarına kaçamak bakışlar atılır çoğu zaman. Ülkemizde özellikle son yıllarda artan bu yıldız falı merakına ben de katılayım dedim ve sizler için yıldız falına bir göz attım. Geçtiğimiz yılları kolektif protein sağanağı altında geçiren siyasilerin yıldız haritasına baktığımızda hücrelerinde protein takviyesiyle meydana gelen bir güçlenme görülmekte. Enerji fazlası, serbest dolaşım ve önüne gelene saldırma hakkı verilen polislerin kol ve bacak kaslarına da ekstra kuvvet olarak yansıyacak. Yıldız enerjisindeki yükselme ve değişmeler, yürüyüşünü, oturup kalkmasını beğenmedikleri, sakal ve bıyıkları örf ve adetlere aykırı olanlar üzerinde bir baskı yaratacak. Sert gezegen geçişlerinin etkisinden olsa gerek, yükselen muhalif seslere karşı duyulan tahammülsüzlük bu yılda koplama, gözaltı ve tutuklamalarla sürecek gibi gözüküyor. İşten atılmalar devam edecek. Akıl tutulmaya, vicdanlar körelmeye, ahlak tükenmeye dönecek yüzünü. Hukuk yerle bir edilmeyi sürdürecek. Medyatik çığırtkanlıklar ve karartmalarla gerçeğin avazı kısılmaya devam edilecek. Kabadayılıklarla diplomatik zarafetin dili yerle bir edilecek. Tarım arazilerinde binalar yükselmeye devam edecek ve bizler ithal buğdaya, pirince, V B, muhtaç olmaya devam edeceğiz. Hayvancılık cenneti olan ülkemize dışarıdan et getirtmeyi sürdüreceğiz, hatta yapay etler marketlerde boy göstermeye başlayacak. En güzel ormanlarımızı, doğa cenneti olarak isimlendirilecek yerlerimize maden ocakları veya termik santral kurulup yok edilmelerinin önünü açmaya devam edilecek. Yarım simitte beslenmeye endeksli asgari ücretli yaşam, egemenliğini sürdürecek. Açlık ve yoksulluk sınırları T V ekranları ve haber sitelerinden halkın inatla gözüne sokularak, tevekkül Allah, nutukları atılacak. Toplumsal muhalefetin sesini kısmaya odaklanacaklar yine. Barınma, ulaşım, sağlık ve eğitim haklarında yeni gasplar bekleniyor. Çatınız her an başınıza yıkılabilir, aile hekiminiz kapsama alanı dışında kalabilir, otobüs güzergahınız değiştirebilir ve medrese eğitimiyle baş başa kalabilirsiniz. Yolda yürürken veya işten eve dönerken başınıza bir şey düşebilir ya da bir bombanın kurbanı olabilirsiniz. Ülke bir savaşa sokulabilir, şehit cenazeleri sıraya dizilebilir.
Belki içimiz karardı buraya kadar. Ancak yıldız haritasında tek net kalan nokta ise, iktidarın ve kapitalist düzenin ortak söyleminin süreceğini gösteriyor ve bizlere yine denilecek ki: konuşma, çalış, nefes al ama yaşama. Sakın ha itiraz etme bir şeye. Yıldız haritası bunları söylerken diyorlar ki yeni bir yıla girecekmişiz. Yalan. Vallahi de billahi de yalan. Yıllardır bitmeyen bir yıl yaşamaktayız zaten biz. Bu gidişle daha uzun sürede bitmeyecek bir yıl. Ahmet Erhan'ın Behçet Necatigil şiir ödülünü kazandığı derlemesindeki şu mısralar unutulur gibi değil. Ülkemin üzerindeki bu alacakaranlık, bu belirsizlik, bu umarsızlık, bu korku biterse eğer. Halkın bu ufkun nereye uzanacağını bilirse bir gün. Şiirler yazarım o zaman, saf ve belki de oyun olsun diye boş, anlamsız. Şimdi beyhude geçen bir yılın bitmeyen kakafonisi sürerken ufuklar öyle daralmış ve içler öylesine kararmış ki, saf ve belki de oyun olsun diye boş, anlamsız şiirler, in değil, coşku dolu, anlamlı marşların özlemi dağılıyorken ciğerleri, yıl bitmiş sayılır mı? Yine de direnç yıldızımızın hiç sönmemesi dileğiyle. Mutlu yıllar. Yayınlama zamanı otuz Aralık iki bin yirmi dört on bir otuz altı otuz yedi.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni, ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
And içeriz ki laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller, karşısında bizim olacak. Ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk. Şerefimizle yaşayacağız. Ve şerefimizle öleceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.